Sarmaşıklı ev. Nasıl ev? Nasıl ev dedi. Karşılık vermeden önce sorusunu neden iki kere sorduğunu düşündüğümü biliyorum ama kendimden cevabını almaya vakit bulamadım ki. Can Vermez'in evi dedim bu sefer. Ya ev, eve benzemez bir kulübe, bir baraka, bir taş yığını, mağara gibi bir şeydi. Ya Can Vermez bu köy içinde tanınmışlığı yoktu. Halbuki bana kendisi söylemişti. Sarmaşıklı ev dedin mi herkes gösterir. Köyün en güzel evidir diye. Hatta ben Can Vermez de o köyün en meşhur adamıdır demiştim. O da tabii, tabii demişti. Meşhur da laf mı? Köyün bülbülü, köyün tek insana benzeri, köyün tek, tek, tek şeyi, nesi? İftiharı, medarı iftiharı. Tamam, ta kendisi. Gülüşmüştük. Adam hala yüzüme garip bak bakıyordu. Şaşkın bir hali vardı. Birdenbire başını salladı, güldü. Ta uzaktan elinde boya tenekesiyle geçen birine seslendi. Sabri, Sabri, söyle Mihal Usta, gel hele gel, işim var. Allah aşkına gel. Can Vermez'in evi aranıyor. Sarmaşıklı evmiş. Boyacı dönmüş, bizden yana doğru geliyordu. O yaklaşa dursun, adam gözleri yüzümde arandı durdu. Gözlerini kısıyor, açıyor, yine kısıyor, yine açıyordu. Buruşuk yüzünde, kazma dişli ağzında, pis ve seyrek bıyıklarında hani neşeli bir şeyler de yok değildi. Boyacı artık hemen hemen yanımızdaydı. İri bir çocuktu boyacı. Taze, sevimli, sıhhatli bir yüzü vardı. Tombul yanaklarında çukurlar açan gülümsemeyle yanımıza geldi. Selam verdi. Siz mi arıyorsunuz Can Vermez'in evini dedi bana. Evet, ben arıyorum. Mihal Usta gülerek sen biliyor musun ki dedi. Biliyorum ya dedi boyacı. Şimdi oraya gidiyorum ben de. Öyle mi? Allah Allah dedi Mihal Usta alay ederekten. Bıyıklarını tozlanmışlar gibi süpürdü. Kaşlarını da aynı şekilde parmaklarıyla silkti. Al götür efendiyi öyleyse dedi. Arkasını dönüp giderken ensesindeki buruşukluklarda sanki bir başka Mihal Usta'nın birkaç yaş daha ihtiyar ve köse bir benzeri, adeta bir ikiz ve köse kardeşi gülümsermiş gibi geldi bana.
Boyacı çocukla yürüttük. Şişman vücudundan çıkan taze bir ter kokusu etrafımızı sardı. Güneş yaktıkça yakıyordu. Bir kırk adım kadar yürümüştük. Birden Mihal Usta'yı yanımda buldum. Geri mi döndün diye sorayım dedim. Vazgeçtim. On dakika kadar ağaçsız, gölgesiz, yolda beraberce yürüdük konuşmadan. Şişman boyacıdan çıkan ter kokusu bir ara eksilir gibi olurken bu sefer de Mihal Usta'dan bir kapanık oda, öksürük, yıkanmamış eski bir mendil kokusu fırladı. Yirmi adım ötemizde gölgeliğe varmak için girmiş gibi öne doğru fırladım. Bir ara dönüp baktım ki boyacı ile Mihal Usta büsbütün yavaşlamışlar. Fısır fısır konuşuyorlar. Benim hakkımda konuşuyorlarmış gibi geldi bana. Bir muhafere ucu yakalanın umudu ile ben de yavaşladım. Baktım güneşin ortasında duruvermişler. At kestanesinin koyu gölgesine on adım yok. Gölgeye mi gitsem, onları mı beklesem, yoksa olduğum yerde durup kulak mı kabartsam diye kararsız düşünürken beni çağırdılar. Gelin yahu, şu gölgelikte konuşalım canım dedim. Yok yok, gel buraya hele dediler. Yanlarına vardım. Keskin ter kokusu ile ağızda çürümüş bir pastırma kokusu içinde bunalmış bir halde suallerine cevap vermeden başka bir sual yağmuruna tutularak bir ondan bir ötekinden yana döne hal oldum. Can Vermez'i nereden tanıyorsun? Oda mı kiralayacaksın? Can Vermez'in evi var mıymış? Onu nerede görmüşüm ilk önce? Bende hiç akıl yok muymuş? Nasıl olurmuş? Can Vermez'in asıl ismi neymiş? Biliyor mu imişim? Lazım geldiği kadar, daha doğrusu bildiğim kadar verebildiğim cevapları dinlemediler bile. Var git hemşerim dediler. Bu köyde Can Vermez diye bir adam yok. Olsa bile evi yok. Evi olsa bile kiralayacak odası yok. Varsa bile öyle bir adamla oturulmaz. Oturulsa bile çekilmez. Çekilse bile onlar Can Vermez'in evini bilmiyorlarmış. Bilseler bile bana göstermezlermiş. Aralarınca Rumca konuştular. Bana yine var git hemşerim, var git dediler. Konuşurken farkına varmadığım soldaki daracık, cennet gibi gölgeli bir yola sapıp gülüşerek kayboldular. Uzun zaman kendilerini görmeden seslerini işittim. Şaşırmış kalmıştım. Can Vermez'i ben senelerden beri tanırım. Kendi halinde bir adamcağızdır. İsmini merak edip sormamışımdır. Bu köyde oturur. Ona bakılırsa babadan kalma üç odalı bir evi vardır. Odaların birinde kendisi oturur, ikisini yazın kiraya verir.
Emanetçilik gibi şeyler yapar. Bekardır. Odalarından biri tutulmuş, ötekini de ben tutayım demiştim. At kestanesinin altına nihayet vardım. Bitmişim. Bir taş parçasının üstüne oturdum. Çevremde bir horoz, iki üç tavuğuyla beraber geziniyor. Görünürlerde başka kimsecikler yok. Yolda da insan yok. Herkes öğle uykusuna yatmış olacak. Dalmışım. Az sonra ihtiyar bir adam sırtında bir denkle döndü. Tam benim oturduğum taşın yanına durdu. Dengi bana tutturdu. Beraberce aşağıya indik. O da taşın boş kısmına çöktü, bir cigara yaktı. Kör olası artık sormaya cesaret edemiyordum ama sormak da lazım. Uzaklardan aldım lakırdıyı. Bu köyden misin hemşerim dedim. Değiliz bu köyden ama buralı olduk sayılır. Yirmi senedir burada hamallık ederim. Buralı sayılırsın. Sayanlar da var, saymayanlar da. Amma da köye düşmüşüm ha. Şöyle aydınlık cevap veren birine rastlamayacak mıyım bu köyde? Köyünüz güzel ama gününe bağlı, güzel günü olur. Cigaran param varsa, ocak yanarsa, çorba pişerse, yük çıkarsa, tıngırın varsa, keyfirin gıcırsa. Doğru, her şey şarta bağlı şunun şurasında. Şartsız şurtsuz yaşayanlar da var. Var, var ama ölüm de var arkada, ölüm. Şu köşkün sahibi de ölecek, şu horoz da göğsüne vurdu. Şu ben de yüzüme baktı, şu sende. Doğru, doğru ama dedim. Yine fark var. Ne de ölüden ölüye mi dedi. Şaşkınlığıma geldi. Ölüye dedim. Yok yok, ölüden ölüye fark mı yok. Canlıdan canlıya fark var. Düşündüm. Domuzuna haklıydı. İçimden var anasını dedim. Sanki vay anasını dediğimi duymuş gibi yüzüme baktı. Ya dedi. Ben de onu söylemek istiyordum ya. Canlıdan canlıya fark domuzuna dedim. O var dedi. Amenna. Yakındaki köşkün balkonunda koca burunlu, ipek pijamalı, şişman bir erkek hayali gördük ikimiz de. Bize ters ters baktı bu hayal. Açık balkon kapısını hırsla kapadı. Hamal, uykudan uyandırdık beyi dedi. Öğleleri uyursa benden çok yaşayacağını sanıyor. Yaşamaz mı? Yaşamaz dedi. O ellilik var yok. Ben yetmiş beşliyim. Onun suratında, ayağında, bıyığında Azrail'in eli var şimdiden. Sende yok mu? Benim mumum sönecek dedi. Ben keyiften, çok yemekten ölmeyeceğim. Benim mumum sönecek. Ama dedim, bak o uyuyor şu öğle sıcağında püfür püfür. Kalkınca uykudan buzlu meyveler, şeftali erik. Sen sırtında yük, sokak çeşmesi akmaz, çeşme bile yok köyün içinde.
Cevap vermedi. Ağzı köpürmüş gibiydi. Can alacak yerini bulmuş gibiydim. O gözünü kapamıştı. Yavaş yavaş süzgün süzgün açtı. Çenesini sakalıyla beraber tuttu. Frigi daireden dedi. Bir salkım üzüm aldım şimdi. Al pehlivan. Yedim, üstüne de bir maşraba tomruk suyu içtim. Sahiden üzümü yemiş, tomruk suyunu içmiş gibiydi. Gözüm kör olsun, alay etmek için afiyet şeker olsun demedim. Tut bakalım şu dengin ucundan babalık, kaldır. Hadi Allah'a ısmarladık. Aman hemşerim dur hele, sana bir şey soracaktım. Dengin altında kara gözlerinin alı baktı. Kızgın. Sor bakalım ama elini çabuk tut dedi. Şu sarmaşıklı evi soracaktım da. Nasıl ev dedi. Tu Allah kahretsin. Herkes mi bu haltı karıştıracaktı? Son bir ümitle. Can vermezin evi dedim. Yokuşu tırmanmaya başladı. Başını iki tarafa sallayıp homurdanıyordu. Var git hemşerim işine dedi. Var git. İhtiyar hamal güneşe bir adım kala tekrar yükün altında kafasını çıkarıp bana doğru çevirdi. Hem dedi, yanlış arıyorsun. Can vermezin değil, can veremezin evini sor. Köyün çarşısına indim, bir sütçü dükkanına girdim. Yüz dirhem ekmekle yoğurt getirttim. Üstüne bir de buz gibi elmalı suyu içtim. Borcum ne hemşerim? Yedi buçuk ekmek, kırk yoğurt, elli kuruşu beyim. Güler yüzlü bir Arnavutçu sütçü, iri iri elleri vardı. Mavi gözleri pek cana yakındı. Herhalde beni de Arnavut sanmış olacak ki Tirana'dan, Kegalardan, Megalardan söz açtı. Arnavutça bilip bilmediğimi sordu. Hiç bilmem dedim. Oralardan çocukken gelmişim dedim mi demedim mi hatırlamıyorum. Kapıdan çıkarken yine birdenbire bir cesaret geldi. Arnavutluk sözüm ona ya, sütçünün hoşuna gitsin diye. Hemşerim dedim. Can veremezin evi ne tarafta? Sorum Beysa ile sağlamdı. Arnavut'un su muhallebisi gibi yumuşak ve beyaz yüzündeki çakır gözleri bir harp gemisi hız, hışmıyla üzerine doğru yürürken kendimi sokakta buldum. Ben kapıdan çıkarken o ağzı tükürük içinde kimin evi, kimin evi more diyordu.